Herkese merhaba arkadaşlar. Burcam TV hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuza atlama şekilleriyle atlama videosu çekeceğiz. Yani Asrın mesela bana bir atıyorum bombalama atlama diyecek. Ben o şekilde atlamaya çalışacağım. Atlayamazsam cezası da var. Gel.
Hadi gelin gidiyoruz.
Aa ya ya. Atla. Başlayalım. Asrın çık. Şimdi ilk benden başlıyoruz. Ben önce sıra bende. O yüzden Asrın bana soracak. Asrın söyle. Şimdi bak şöyle
Gösteriyor mu önce?
Evet. Şuraya geleceksin. Şöyle kurtulacaksın. Ha, tamam. Bu kolay. Tamam. Yanlış. Yanlış. Yanlış yap. Hayır yaptım. Arkadaşlar yüzüstü yapacağız. Hayır Aslı. Ben yaptım. Şimdi nasıl yaptı? Hadi. Şimdi sıra Aslı'nda arkadaşlar. Gel. Aslı. Çivileme atlayacak. Yani geliyor. Bu şekilde. Hayır. Olmadı. Yaptım. Bir daha yapalım. Bir daha dene. Arkadaşlar şimdi Asrın bana söyleyecek. Aslında bir hak daha vermeyeceğiz. Şimdi şöyle.
Böyle.
Yapamaya da bilirim ama bence kolay. Bir, iki. Yaptım. Oldu. Kaçtı burnuma. Hadi. Şimdi sıra Asrın'da. Ben şuradan izleyeyim seni. Şöyle bir atlama yapacağım arkadaşlar. Dönerek atlayacak. Ben de yapabilir miyim bilmiyorum. Ya ama onu ben yaptım. Böyle atlayacağım. Onu ben sana. Arkadaşlar hadi. Hadi yap. Onu ben sana yaptım. Aferin. Şimdi ben de.
Gel gel gel. Gel. Şöyle atacağım. Ne yapacağım? Şöyle. Dur. Şöyle. Çok zor. Yapamam. Oldu mu? Olmadı mı? Olmamış. Şimdi arkadaşlar benim son atladığım olmadı. Asrın kazandı bu yarışmayı. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.